Herkese cümleten merhabalar.
Herkese merhabalar. <laughs>
E yine geldik. En sevdiğimiz operasyon hangisi?
Narai. <laughs>
Oley. Evet öyle.
Uzun bir zaman sonra birlikte Narai'ye girdik.
Hocam başlayalım hadi. Uzun bir aradan sonra evet. Aynen.
Sinop.
Baya bir vakit oldu ya.
Aynen. Ben Sinop'u aldım.
Ee, belki iki buçuk üç ay oldu.
Sen Nelson'u aldın.
Aynen. İki buçuk üç ay falan oldu galiba en son Narai'yi yapmamı, yapmadık da. Ondan sonra bir daha hiç yapmadım. Çok geldi operasyon ama.
Sanırım evet.
Hocam şimdi gelen arkadaşı zımbalıyor muyuz? Çıkan kim çıkıyordu oradan? dört seviye mi beş seviye mi bir zırhlı çıkıyordu.
O o değil de bana bak, ben neredeyim?
Zımbalıyoruz değil mi hocam?
Gene yerimdeyim.
Aynen. Ben de yerimdeyim hocam, doğru. Ben de yerimdeyim. Hadi bakalım.
Şimdi kafamda büyük bir soru var benim. Ne biliyor musun?
He.
Bu ekip bu oyunu biliyor mu?
Bu. Aynen. Wyoming çıktı abi.
Wyoming çıktı. Öteki öldü.
Abi herif çok hızlı öldüğüne göre bu herifler biliyor.
O da ölecek mi? Ben köşk attım.
Ben on bir K attım abi. Köşk yok ama on bir K.
O on yedi K yedi benden.
Benden on bir K yedi.
Öldü o.
Abi elemanlar biliyor sanki işi. Abi işi sanki biliyorlar da erken konuşmayalım gene de.
Elemanlar biliyor, bize bence bir şey kalmayacak. <laughs> Adam öldü bile bak.
Ne güzel. Olsun olsun. Bilen adamla oynamak güzel oluyor gene de.
Aynen.
Gene de bilen adamla oynamak güzel oluyor yine de her şeye rağmen. Şu A P mermiyi bir şöyle haydarlayalım bakalım Clemson'a.
A P mermi ne? Bizim mermi, bizim mermi gidene kadar öldü herif.
Of, iki bin dört yüz.
Sıkma, sıkmayaydım keşke.
<laughs>
Keşke sıkmayaydık hocam.
Fiji'nin biri aşağıya gitti abi. Ben, ben şeye sıkacağım abi şimdi. M R altıya sıkacağım şurada. altı saniyem kaldı. H mermiyle bir gömçürmem lazım o arkadaş.
Sen ona sık, ben de şeye sıkayım. Iron Duke'e.
H mermi öldü abi. Çift köşk. H mermiyle. <laughs> Güzelmiş.
Senin şu gülüşüne hastayım.
<laughs>
<laughs>
H mermiyle çift köşk.
Muhribi kesin hocam, Muhribi. Bizi torpido manyağı yapacak şimdi.
Iron Duke'e bir el sıkacağım sonra muhripim abi. Doluyoruz şu an.
Iron Duke bende ya.
Batarya doldu. İnşallah.
Tabii sen sıktın.
Arkadaş duruyor ya.
Sen sıktın.
Iron Duke durdu.
Bence de.
Ben beş bin kadar bir hasar verdim. üç bin dokuz yüz, bin iki yüz.
Bende misin?
Огонь на указанные цели.
Bendesin abi.
Tabii ki.
Линкор противника уничтожен.
Kimde olacaktı başka?
Uniştojin diyor. Uniştojin diyor. Daşa parava. Benim ikinciler çalıştı, adam öldü abi.
O da, o da gitti abi. Hayırlı işler. Güzel.
Torpido atmış elemanlara. Şimdi buradan bir gemi geliyordu. Ne geliyordu buradan? Dallas mı geliyordu? Heh.
Evet.
İtiyan çomağı hazırla.
Vurulmayan Dallas geliyor. Vurulmayan. Aynen. Vurulmayan Dallas. Bakalım vurabileceğiz mi? Önüne attım ya. Arka tarafta ateşlemedi.
Vuramadım. iki bin beş yüz
Ben de vuramadım. Oo ben, ben vurdum lan, köşk vurdum.
vuramadım dediğin buysa bilmiyorum artık seni ben.
Üstüne geldi tam. Hayır abi. Arkasına düşecek gibi gitti mermiler. Ben mermiyi izlemedim. Arka tarafı döndürmek için gemiye hareket yaptırıyordum.
İnsan vuramadım der mi la?
Yani manevra yapıyordum. Vuramadım gibime geldi ama vurduk yani, zumbaladım hatta.
altı bin vurduk.
Ben on K vurdum.
Başkası kesti.
Ben on K vurdum abi. Bir koydum yamuldu. Abi başımızın belası az sonra piyasada. Başımızın belası az sonra piyasada.
Hasar vuramıyoruz biz.
Abi.
Niye vuramıyoruz hasar?
Hayırlı işler. Ya bu Emil Bertin'e niye böyle oldu? Bir etkileştirme vurdum. Bir şey vurdum. Başka vurabildim. Bir şey vuramadım.
Ben de vuramadım pek.
Arka tarete bak ya. Mermiler affedersin biri Magrip'e biri Maşruk'a gitti ya. Nasıl vuracağız bilmiyorum.
Benim diğer top neden do- dolu değildi?
Bilmiyorum. Ben üçüncü topu tek tek ikisini bir ateşliyorum, birini bir ateşliyorum ben ya.
üç bin sekiz yüz nedir ya?
Öyle artık. Em- Emil Bertin ölür müsün? Aa herif köşk yemedi. Brodasına sıktım lan. Herif köşk yemedi abi.
Benden de yemedi abi.
Abi muska mı yazdırmış, ne yapmış ben anlamadım. Abi vuramıyorum bak. Herifin kaldığı H P'ye bak abi.
altı H P kaldı adam. Ben de mi? İkincilerle değil.
Hayır Miyoko'dan.
Torpido atmış.
Ben biliyorum torpidonun geleceğini. Ben yavaşladım, durdum hatta. Ama yiyeceğiz galiba.
İkinciyle kestim adamı.
Вражеский крейсер уничтожен.
Ben durduğum iyi olmuş. Ben durdum. Önümden geçti torpido.
Evet. Missouri eski dostum kertenkele gel bakayım buraya.
Bu Allah Allah. Torpido abi, torpido torpido. Anam daha da devamı da geliyor. Herif bu dol- boşaltmış ne varsa abi. Ben yedim bir tane galiba şu an.
Boşaltır.
Evet. Su da aldırdı. Bir tane yedim, su da aldırdı yani.
Eski dostum kertenkele. Al bakayım.
beş K nedir ya?
Al bakayım şunu da. Şunu da al bakayım. dört yüz altı milimetrenin gücü beş bin dokuz yüz.
Bana atacak şimdi. Köşkü bana at.
İğrenç.
Öldüm ben. Ama bana bakmıyor toplar.
Abi Brodas'ından iki deldi vuruyorum. Herif beş K mı altı K mı ne yedi lan? Nasıl bir gemisin oğlum sen?
yedi K yedi benden de.
beş, beş bin dokuz yüz mü yedi?
Пожарная тревога.
altı bin dokuz yüz mü ne yedi lan? Yemedi oğlum herif lan.
Köşk gibi, köşk yiyip gebermesi lazım ama.
Yok böyle bir şey. Aynen. Ben şimdi çıkışa sallıyorum abi o arkadaşa köşkü. Geliyor abi köşk. yedi bin atabildik. Ne köşkü? Köşk nerede? Kim vurabilmiş de sen vuruyorsun?
Çıkışta torpido
E mermiye geçtim abi. Şimdi muhrip gelecek buradan.
torpido merhabalar.
Muhrip gelecek. Oh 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 oh. Nail dede. <laughs> Yürü.
Sana sana sürtüneyim mi biraz? <laughs>
Yok canım sağ ol. Ben bak küçük totomu geçireyim oradan.
Aa, hadi hadi ah be tüh.
Uhu. Oğlum biz biz iyi şoförüz. El, Allah Allah vermesin, biz iyi şoförüz yani. Fenayız. Her türlü. Gemide de karada da biz işimizi götürürüz yani.
Dikkat et de oradan muharip bize döşemesin şeyleri.
Sıkıntı yapma sen. Abi H mermiye geçtim ben.
Torpidoları.
Ee, kendisini gösterirse H mermiye geçtim ben. Onun şansı yok.
Aa, uçak gemisi.
Bence uçak gemisine sık sen. Sık sen uçak gemisine. Ben uçak gemisine ben de sıkayım. Gelişine. Kayboldu çünkü.
Kör atış yapayım mı bir de?
Gelişine sıkacağız artık. Ben yaptım. Çift yangın abi.
Kör atış da yap. Kör atış da yaptım.
Çift yangın, kör atış. Dört deldi, iki yangın. <laughs> Uçak gemisine. Kör atış bu yani. Nereye gidiyorsun hocam? İçeri gelsen ya, alo.
Yok. İkincileri şey ikinci diyorum. Arka topu sıkmak için döndüm ben de.
Çok fazla döndün ama o tarafa gidiyorsun hocam. Sana burada içeride ihtiyacım var benim. Sen olmazsan burada biz...
Geliyorum geliyorum.
Aa, birisi şey aldı. Karideslerin arasındaki köpek balığı aldı. Heh, muhrip uzakta. Ama yakına gelecek büyük bir ihtimal.
Sana oradan çıkmasam mı acaba hemen?
Yine bastırıyor abi. Ben, ben çıkacağım abi. Muhrip uzakta. Bana doğru yaklaşıyor muhrip. Hah, Gneisenau Dallas'ı torpidoyla aldı vallahi, helal olsun. Adamlar işi biliyor hocam. Adamlar işi biliyor hocam. İşi bilen adamla oynamak kadar güzel bir şey yok bu oyunu.
Evet işte. Aynen.
Of be. <laughs> Of be. dört bin beş yüz üç tane etkisizleştirme.
Kafanın üstünden mermiler geçti, gördün mü? <laughs> Benim de onlar.
Gördüm. Bence sağ yap. Torpido gelecek çünkü. Sağa dön. Torpido gelecek oradan. Oradan torpido gelecek.
Gelsin ya.
Olmaz bir şey.
Algeri. Lan şu Phoenix gitmeden sıkabileydim, toplar dönmedi be. Toplar dönmedi.
Oradan Dallas geliyordu. Ne oldu?
Oğlum Gneisenau tek attı torpidoyla, görmedin mi?
Görmedim ben.
Koydu torpidoyla tek attı adamı. Algeri torpidoları döşedi. Hadi yavrum öldürürsün sen onu. Hadi koçum. Hadi aslanım. Arkasında Phoenix'i de öldürürsün.
Sana çarpacağım şimdi.
Hocam. Hocam sen ne yapıyorsun hocam?
Sen nereye bakıyorsun? Uçak, uçak gemisine mi?
Ben sola bakıyorum şu an. Uçak gemisine bakıyorum da kayanın arkasına çıkmadan ölecek o şu an herif. Döndü çünkü sağdan da bıraktı torpidoyu, soldan da bıraktı. O ölecek zaten.
Öldü.
Öldü de zaten. Ölecekti, öldü de zaten yani.
Şu Moribi hallet, Moribi halletsinler abi.
Omaha'nın şu önüne bir Gneisenau bastı gidiyor abi. Biz fazla basmayalım abi bence. Gneisenau bak hızlı bir gemi döndü o şimdi oradan. Biz dönemeyebiliriz.
Şunu vurun millet, şunu.
Ben geri geri geleceğim artık.
Командиры, передаю координаты цели.
O Maya burundan köşk attım abi, nasıl?
Süper.
Bozuk galiba gemi biraz.
Abi bozuk <laughs> bir bozuk değil abi, hayvan. Rus Rus aygırı oğlum yapar. Rus aygırı yapar hocam. Hocam Rus aygırı yapar yani. H mermileri bir boşalt bakalım Omaha'nın üstüne. iki bin yedi yüz.
Ama ölmüş oğlum zaten.
Tek mermi vurdu iki bin yedi yüz.
yetmiş altı H P'si kaldı adamın.
Adam çok ballı. Biz öyle bir ballı olamadık.
Nazat on üç K mı? Köşk on beş K. Perviti. Perviti diyor. Daşa para bakalım.
Tek atışta yangın çıkardım adamda. Hem de delmeyen mermiyle.
Oğlum daha gemi, daha gemi gelmedi. Gelmiş. Oyun bitti.
Готова помочь.
Aynen. Çok hızlı oldu hocam. Ben yüz K hasar göremedim. doksan üç K hasar var daha bende. Sende kaç K var bilmiyorum da.
yüz elli üç K var bende.
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
O insan mısın be? İnsan taklidi yavaş. Biz o kadar basamadık.
Gemi bozuk. Ben ne yapayım?
Doğru. Haklısın, gemi bozuk hocam.
dokuz K vurdum bak.
Gemi bozuk, haklısın hocam. Sende hiç suç yok.
Yalnız ben öleceğim galiba şu an.
Ben de köşk attım. En olmayacak açıdan.
Крейсер противника уничтожен.
En olmayacak açıdan köşk attım şeye, kruvazöre.
Sen köşk attın, ben kestim.
Aynen. Ben üçüncü taret dönmedi de ondan.
Şu adamı
Dönseydi şey üçüncü taretle ki.
şu adamı halletmemiz lazım.
Союзники, передаю координаты важной цели.
Boşuna sık.
Yan topla hallederiz kardeş.
Boşuna sıktım.
Yan topla hallederiz kardeş. Sen sıkıntı yapma. <laughs>
Sen nereye gidiyorsun hocam?
Yan topla hallederiz. Hocam ben gidiyorum, canım sıkıldı benim. Okuyorum ben ya. Benim canım sıkıldı burada.
Okuyorum ben.
<laughs> Atlanta'ya burundan üç bin sekiz yüz.
Yalnız üç kişi ölmüş.
Tek mermi.
Yani biliyor dedik ya. Bir tane Battleship ölmüş.
Olsun. Oyunum olsun. Gneisenau öldü oradaki. Burada biz senle ben gemileri şey yapacağız. Zapt edeceğiz burada. Bretagne burada çok yaşadı abi. Ben Bretagne'yi alacağım buradan şimdi.
yedi K.
Ben bu Bretagne'yi buradan alacağım inşallah. Aldım abi, hayırlı işler. Sıra Elizabeth ablamızda abi. Ablamızı da alalım buradan hızlıca.
Elizabeth abla. Sana bakıyor. Torpido yedi.
Baksın varsın. Baksın varsın. Ben de toplarımı ona çevirdim şu an.
Nereye sıkıyorum, nereye gidiyor toplar ya.
Dolum bekliyorum ben. O değil. Şihorsan Atlanta'nın attığı tüm A P mermileri gövdemden sektirdim demin. <laughs> Çok komik. Tapır tapır atıyorlar, tapır tapır sektiriyorum şu an. Geber.
Elizabeth öldü.
Güzel.
Вражеский линкор потоплен.
Sıra Şihor'da hocam.
Bana birisi sıkıyor arkadan. Kim o? Phoenix sıkıyor arkadan bana.
Abi arkadaşa otuz K.
Arkadan sıkanı gördün mü bana?
Şihor gördüm. Şihors Efendi'ye otuz K kardeş. Bir koydum yamuldu gitti. Torpido yiyeceğiz burada. Canımız var, doldururuz hocam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ama Atlanta sen öleceksin burada Atlanta. Topum dolduğu anda sendeyim Atlantacı. Çok fena öldüreceğim seni Atlanta.
Atlanta şu an öldü galiba.
Bence de öldü. Ben öldürdüm.
Boşuna sıktım ya. Hep senin yüzünden.
<laughs> Dedim sana boşuna sıkarsın diye. O herif o burundan bana sıkarsa bilmiyorum. yirmi sekiz saniye var şeye.
Ama senin H P'ne bak tabii.
Ben de ölürüm.
elli, elli K P var. Artık yok.
Yani. Artık yok. Ben can doldurmaya bastım orada.
elli K P ile daha hızlı vuracaksın tabii benden.
Bende çift yangın vardı.
Patla, patlamayla.
Ya, bende sende kaç K hasar var bilmiyorum ama ben son anda yüz doksan iki K'ya çıkardım hasarımı.
Peki bir
Demin doksan üç K vardı yani. yüz K hasar kastım son zamanda.
zemimiz var mı hocam bizim?
Son anda. Olmaz mı ya? Çatlat rem. Remim, remsiz olur mu hocam? Bir, bir rem alırım varsa.
Oraya, oraya takılacak mı o?
Ama bilerek gemi, gemiye çarptı. Gemiye çarptı oğlum bilerek. Torpido geliyor ya, torpidoya çarpmamak için gemiye çarptı o şerefsiz bilerek.
Onda o zeka yok ki oğlum.
Olmaz mı lan, olmaz mı? Olmaz mı? Bak torpidoları atlattı adam. Bas şimdi. Ramming speed. Bas abi.
Пожарная тревога.
Gövdeyi dövebiliyorsan döv ya broadside.
Bajana Trevoga.
Broadside'ını dövebiliyorsan döv abi. Hayırlı işler.
on beş K yedi.
Hayırlı işler.
Evet.
Уничтожен.
on üç Dojin aldık.
iki bin asker çıkardık hocam.
iki yüz kırk iki K hasarla
beş yıldız. Oha insan evladı, ben yüz doksan iki yazabildim.
<laughs>
iki yüz kırk iki K diyor adama bak. Çüş hocam çüş.
iki yüz kırk iki K'cık hasarla beş yıldız Narai bölümünü tamamlıyoruz.
Ne yaptın sen? Hocam sen ne yaptın? Evet.
seksen isabet, beş kill, üç köşk. Evet hocam.
Hocam e, ekip skorunda sen niye üçüncüsün hocam? Ben ikinciyim.
Bilmiyorum.
Ben ikinciyim hocam.
Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Ben ikinciyim, sen niye üçüncüsün hocam?
Abi
beş kilim var bir de, benim dört kilim var oğlum.
bilmiyorum. Sende kaç yangın var?
O nasıl oldu? Bende altı tane yangın var, yedi tane köşk var ama.
üç üç yangın, üç köşk var bende. Sen köşkten yırttın galiba.
Bende, ben H mermi zaten M R altıya bir koydum, çift köşk.
Hasar kaç?
yüz doksan iki K bende hasar yani.
İlginç.
Neyse.
Neyse.
Bu seferlik bu kadar.
Aynen. Bir dahakinde görüşürüz.
Link oldu hocam. Neyse, dediği gibi bir dahakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
Herkese, herkese sağlıklı günler, iyi oyunlar. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.